Kendi gibi zoba.
Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi. Uçsuzuma daldım. Yandım Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Dilim kalbe indirdim, döndüm Mevlana gibi. Ah, ah.
Hayırdır? Pek bir neşen yerinde bugün.
Benim neşem yerinde olmasında kimin neşesi yerinde olsun Günşil? Haberim var değil mi? Abim söyledi. Ağzında bakla ıslanmış ki zaten onun. Ama Günşil, içim nasıl biliyorum böyle kıpır kıpır, çok mutluyum.
Ne diyorsun sen Hüseyin? Açık açık söylüyorsun yani. Haberin var yani.
Tabii haberim var. Bizzat ben istedim. Yoksa o an kalsa, oho.
Sen istedin bir de.
Ne sandın ya? O kadar özlemişim ki Günşil. Böyle burnumda tütüyor ya. Kaç sene oldu? Dua ediyordum bir daha dünya gözüyle koruyayım de, eteğine yüz süreyim, kokusunu içime çekeyim diye.
Utanmadan bir de bana mı söylüyorsun bunları?
Ne var kız bunda? Aşk bu aşk.
Puh! Yazıklar olsun. Sağ ömrümü verdim, ömrümü. Haram zıkkım olsun. Bana unuttum dediydin o Canan denen kadını. Unuttum dediydin.
Ne canan la, hangi canan?
Özel istekle kasabaya getirttiğin Canan.
Alo! Canan kasabaya mı dönmüş?
O nasıl şaşırmak lan? Sanki bilmiyorsun.
Yok kız, nereden bileyim? Biz Umre'ye gidiyor abim, ben onu diyorum ben.
Ha. Sen Canan demiyor musun?
Ya yok, benim ne işim olur elin karısıyla kızıyla ya?
Ha iyi. İyi aferin. Ama gözüm üstünde ha, ona göre. Ben odama gidiyorum, ders çalışacağım. Beni rahatsız etmeyin.